Ukrayna Savaşı'nın başından beri Rusya'yı destekleyen, hatta Rus saflarında çarpışmaları için on bin asker gönderen Kuzey Kore'den Kremlin'e yeni destek geldi. Pyongyang yönetimi Rusya'ya şehirleri parçalayan olarak bilinen çok namlulu roketatar ve obüsler gönderdi.
Kuzey Kore hükümeti Ukrayna ile savaşan Rusya'ya desteğini sürdürüyor. Şimdi de M bin dokuz yüz doksan bir model çok namlulu roketatar gönderdi. Şehirleri parçalayan roketatarlar olarak tanınan silahlar Rusya'nın elini daha da güçlendirecek. M bin dokuz yüz doksan bir roketatarlar iki yüz kırk milimetrelik roketleri altmış kilometre uzağa fırlatabiliyor. Bu da Ukrayna sınırında bulunan Harkov'da dahil olmak üzere birçok sınır şehrinin vurulabileceği anlamına geliyor. Açıklamayı Ukrayna'nın Dezenformasyonla Mücadele Merkezi Başkanı Teğmen Andriy Kovalenko yaptı. Kovalenko, Kuzey Kore'nin Kasım ayında Rusya'ya M bin dokuz yüz seksen dokuz motorlu obüsler ve M bin dokuz yüz doksan bir roket atarlar dahil yüz topçu sistemi gönderdiğini söyledi. Kuzey Kore'nin yüz yetmiş milimetrelik M bin dokuz yüz seksen dokuz obüslerinin ülkeye giriş görüntüleri Rus medyasında geniş yer buldu. Kuzey Kore, Rusya'ya milyonlarca top mermisi ve düzinelerce üç bin beş yüz kilogramlık K N yirmi üç balistik füzesi göndermişti. Son olarak da geçtiğimiz ay on binden fazla asker Ukrayna cephesinde savaşmak üzere Rus topraklarına girmişti.